Arkadaşlar merhaba. Şimdi Tayga ile yine bir kapışmamız var. Biraz gel bu tarafa Tayga. Erkan Yolacı anıyorum şu anda. Tayga ile yine bir kapışmamız var. Telefonumla da bir şey yapacağım. Burada şimdi 5 tane kare var. Şöyle burayı montajda oraya size göstereceğim. 5 tane kare var şu anda kibrit çöplerinden yapılmış. Tayga,
Hı.
bu 5 kareyi 3 tane kibrit çöpünü oynatarak 3 kareye düşürmeni istiyorum.
Hı.
Eğer bunu yaparsan sirkemizi şöyle göstereyim mi?
Hı. Ver ben de
Sirkemizi <laughs> oraya gösterme ben.
marka göstermeyeyim. Bak buraya da göstereyim.
Tamam, sirkemizi
Şunu da göster.
tamam. Eğer bunu yapabilirsen sirkeyi ben içeceğim. Yapamazsan sen içeceksin.
Tamam.
Tamam mı? Süre olsun mu?
30 saniye.
30 mu? 30. Sen biliyor musun bu oyunu? Daha önce de, he?
Hayır. Hayır.
Bilmiyorsun.
Ama çok kolay gibi geliyor.
Tamam. 3 dakika süren var, tamam mı?
Ne? Tamam, bir dakika.
Bir, Allah Allah, o kadar emin misin kendinden?
Çok kolay gözüküyor. Tamam, bir dakika.
Tamam. Tamam, başladı. Süre başladı. Ben de telefonla çekiyorum. Başladı süre.
Sen say.
Hayır hayır, burada görüyorum saat zaten süreyi.
Hı.
İstersen hemen sirkeni iç.
Dur dur. Buldum. 1, 2, 3. 3 tane küp kaldı kare. Ve 3 tane kibrit çekerek.
Sen bunu biliyordun bence.
Hayır.
Biliyordum, biliyordum.
Bilmiyordum. 3 tane. Çok kolay ama.
Hiçbir şey söylemiyorum. Bu burada kalmayacak. Tamam mı? Al, içiyorum.
Baba ya böyle diye diye
<coughs> İçiyorum. Ne? Böyle diye diye ne o?
böyle diye diye 50 bardak içtin. Baksanıza bardak şey bitti.
Ama bunu unutmayacağım.
<laughs>
<clears throat> Yeter. <clears throat> Çok keskin. Yeter mi?
Yeter.
Şuradan kola filan bir şey versene bana Tayga.
Hayır.
Arkadaşlar yine ben içtim sirkeyi. Atasözü var. Keskin sirke küpüne zarar. Bu da çok keskin ama bana zarar. Bir başka sirke cezalı kapışmada görüşmek üzere. Umarım artık ya Ilgar ya da Tayga, tamam Tayga, İkisinden birine içirebilirim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.
İçmeyeceğim.
İçeceksin.
İçmeyeceğim.
Elbet bir gün içireceğim.
İçmeyeceğim.
Göreceksin sen gününü.
İçmeyeceğim.
Babaya sirke içirmek neymiş, bunu pahalıya ödeyeceksin.
En fazla bir bardak içerim zaten.
Yeter bana.
<laughs>
Zaten ondan sonra kapışmam. O bir kere içsem bir daha kapışmam.